Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Az önceki videomu görmediyseniz bence komikti. Deliler Mahallesi oyunu oynadık. Şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Ben çift hesaplaşmadaydım. Bu arada Tiki de ama aman ne Tiki söylüyorum. Tiki aldık ya. sekiz biti de almamıza az kaldı. Buradayız. Yavaş ama çok güzel. Bu kutuyu alacağız. Sonra bu güç puanı. Sonra bu savaş kutusu. Sonra elli altı. Sonra yine güç puanı. Sonra savaşçı sekiz bit. Sonra Emz. Sonra onu da aldıktan sonra Stu. Neyse. Arkadaşım Eymen diye biri var. İşte oyunda da Stu var. Yani benden daha çok uzak. Ama çok çok uzak, evet. Çok uzak derken yani çok şey, o iki yıl önce başlamış. Neyse. Hemen başlayalım. Brawl Pass'te de de kırka giriyoruz. kırk, kırk kademeye giriyoruz. Büyük bonus kutuya daha çok var. Diğerlerinin hepsini aldım. Bir de bu koku. Neyse hemen fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Bulunan oyuncular on kişi mi? Öyle miydi? Yok. Yok galiba. Değil galiba böyle. Aa, ya Jackie çok kötü ya. Jackie ile ben oynamam. Ben ayrılıyorum bundan. Ne bu? Yani o ne bulursa bulsun. Bak Poco'yla savaşma bakalım. Selamünaleyküm. La pü. Ya ölürsün böyle ya. Jackie çok kötü zaten. Onu şey yaptım. Jackie çok kötü. Neyse ben onu oynamayacağım. Savaş topu oynayacağım. Oyun alsa o, o onu da da dede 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 alsa. Koşu koş lan yine sen. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Allah Allah Allah. <laughs> Hemen öldük. <laughs> Şu an şu şeyi ver. Ver kısmı. Ya öpü. Hemen mi olur böyle şey? Birazcık canım olsun. Yok ne canı be.
Ana bu çok şeyler ya. Var çok iyi bak. Green. The Baker Green. Her şey olduğunda bir can kazanır. Allah. Geçebilir. Ya Rosa bir geçmeme izin vermiyor ne? Bir geçmeme izin vermiyor Rosie. Şşt, şşt, şşt. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun Jackie ya? Jackie ne yapıyorsun? Allah Allah. Jackie sanki bir günün yok ya. Ne diyorum ben ya?
Back on the grind.
Aha, şu var şu haber. Götürüyorum topu, götürüyorum. Götürüyorum, yumrukluyorum. Götürüyorum, yumruk. Abo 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 abo. Çok fazla, çok fazla. Ya çok fazla. Beni vuracaklar. Beni vuracaklar. Manchester United. United'de United. Ya belli kolaydır, belli kolaydır, belli kolaydır. Allah öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ya yine mi Rosa var orada ya? Lan bu nereye götürüyor? Bari topla beraber git.
You can't make me.
Yeah baby, kazandık baby.
I could do this if I wanted to.
Allah öleceğim. Öldüm. Yeah, hacker gol attı.
C E O of what? I could do this if I
One in two. One in two, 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 one in two. Hmm.
Can't believe I have to
Do this. Lan siz hayırdır lan? Kardeş benim beremle hiç kimse bana bir şey yapamaz. La Darryl seni tüküreceğim şimdi. Darryl şimdi tüküreceğim, o görecek. Asana lan. Crow'un öyle bir şey ya.
Back on the grind.
Bak sizi bu güçlü silahla öldürürüm la. Alın alın. Allah ekber ekber ekber. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Aha öldü. Yeah.
You can't make me.
<laughs> Çok komik.
İşte bu. Ya işte bu. Cable item iki D. E, gelmedi. Sıfır mı? Kazanınca kazanınca bu bu. You can't make me. The Bakara. Ya Fang ne ya? Fang ne alaka şimdi ya? Nasıl öldü? Bu vuruşta mı öldürürüz? Abi bu vuruştaysa yok yok yani. Yok abi yok yok. Şimdi neredesin? Neredesin? Gel lan. Bak. Bakın benim sayemde oldu.
Leave me alone. Wow, you're so awesome.
Ne yapayım ben ya? Frank kolay ölüyormuş ama çok kötü bence.
Make me.
Ama kolay ölüyordu bence çok güzel. Allah Allah.
Leave me alone.
Oh Jackie! Jackie çok pissin ya. Ya. Evet.
This is so lame.
Birazcık güçlü silahım dursun onlara. Açacağım onları, görecekler o şimdi. Görecekler. Exo Alperen mi? Exo Alperen. Delireceğim. Exo Alperen. YouTuber Exo Alperen. YouTuber Exo Alperen.
This is so lame.
Oo, bu gerçekse. YouTuber Exo Alperen. Ya Frank var ya. Üf, Pam de var. Aman. Allah. Allah.
So awesome.
Her maçta bir Rosa çıkıyor, bir Frank çıkıyor. Bu ne ya? Her maçta da bir Frank, bir şey yani bilmem ne.
Boring. Get away from me. So unfair.
Tam öldürmüştüm Frank'i. Sonra top kaydı. Hemen alayım dedim. Frank beni öldürdü. Aman Daryl.
Back on the grind.
Daryl beni öldürdü. Bu arada Daryl beni öldürmüş de. Frank oradan geçermiş de.
Don't be salty. Lol.
Kazandı ama Ronaldo gol attı bir tek.
This is so lame.
Şimdi size en güçlü silahımı ben fırlatmaz mıyım? Versin en güçlü silahımı bana.
So
Ana en güçlü silahımı kullanamadım. Eyvah Frank geliyor. La Pep görmüyor musun orada? Frank geliyor ya.
do this.
One and two.
Wow, hardcore. Great, now everyone hates me.
Allah Gariban Tepe. Allah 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 Gariban Tepe, Gariban Tepe, Gariban Tepe, Gariban Tepe. Tomar yedi üçte. Allah Allah. Ya <laughs> S A Edaro.
I could do this if I wanted to.
Ben size hiç silahımı şey yapmam mıyım ya?
They'll be salty.
Allah. Lan ama duramıyoruz ki. Orada bile
Uh, back on the grind.
Green. Crow time.
This is so lame.
Ya ama oraya kırdılar çünkü rahat gol atsınlar diye ya. Bana ne hocam? Hocam bana ne? Hocam bana ne yani?
YOLO! Woo!
Benim şeyim değil. Hocam bana ne? Orayı kırmak için böyle yapıyorlar. Hadi. <laughs> Hmm.
This is so lame.
İyi.
Don't touch the
Oğlum! Poco öleceğim biliyorum ben. Öleceğim. En yakın bir zamanda öleceğim. Koş oğlum ben. Aferin bana ya. Aferin bana. Hadi gelin cambaz atıyorum. Yeah. Attık işte bu kadar.
You can't make me!
Oo, geriye çekti beni ya. Şerefsiz beni geriye çekti. Allah şerefsiz orada. Şerefsize bak sen. Şeref, şerefsize bak. Aferin Rico. Aferin Poco. Helal. Çıktı çıktı. Allah hepsi çıkmış.
Don't touch the star. Sure.
Hadi ya.
Tam da geliyordu. Hadi Rico, hadi Royk.
This is so lame.
Püh. Allah Allah.
Wow, you're
Anam Brock da çok iyi ama ama yani çok kötü diyebiliriz.
This is so lame.
Çok kötü. Ne, ne çok kötü birisi ya. Hızlandım. Ya turbo gücü. Ya. Hadi kimse beni Allah görüyorken gidelim. Mumi aynı my friend. Allah gariban tepe. bir sıfır. Oh canıma değsin. Mami. Bu golü de atarsam maç bitiyor lan. Hadi lan bana aferin deyin. Oha ben havadayken vurdu. Video geri sarıp bakın. Beni havadayken vurdu. Allah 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 yüz on bir. Yok değilmiş. Hiçbir şey yapamayacaksınız. Sweet soul. Eee bitirdik. <laughs> Yeah. Ne oldu anne? Ne oldu?
Can't believe I have to do this.
Brawl Pass'e. Hadi Brawl Pass. Hadi Brawl Pass. Hadi Mega Kutu. Mega Kutu. Merhaba. Merhaba abicim. Kalan altı. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Oh! Çok güzel. Oh! Rico! İşte bu. Anne. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bir Rico ile oynayalım. Ah, Kevin Item two ways. Rico! Deterene. Rico geldi. Hemen onunla oynamak istiyorum. Hemen onunla oynayacağım. Sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Rico geldi ya. Allah öldüm. Sorry. Hadi la tam da diyormuş ya.
Allah! Allah! Yeah. Hepsini öldürdüm. Aa yok, tik tik ben öldürmüş. Sonra da o oradan Mega kutudan karakter diyor. Hatta Rico. Sorry. Artık on dokuz karakter. Arkadaşlar video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.